Sonra bana laf atmayın, iyi seyirler. Bir bok anlamadım. Teliften dolayı diyorsun galiba. Akutçum hoş geldin canısı.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Çok iyi oğlum.
Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bir sen kaldın geride, bir sen kaldın geride.
Gölge çok güzel olmuş ya.
Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim
Yalnız bir yerden sonra ölmüşüm gibi bir şey hissetmeye başladım Gölge. <laughs> Hani <laughs> anlatabiliyor muyum? Şuradan sonra acaba öldüm mü amına koyayım dedim ya. <laughs> Öldüm mü amına koyayım ben? Niye buradan sonrası iyice şeye gidiyor. Bak tamam burası güzel. <laughs> Sonraki video <laughs> F amına koyayım.
bir sen kaldın
Baksana şu ölmüşüm sanki.
geride. Ah akıp gidiyor hayat,
Ne yaptım, yayın yapmayı mı bıraktım artık?
yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat. Ah akıp gidiyor
Aga be gözüme bak ya. Ulan iyi ki ameliyat olmuşum. Gene bak böyle gördükçe.
Adam öldü amına koyayım.
Değil mi, adam öldü.
hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.
Başkan valla cidden beğendim. Çok tatlı olmuş. Gölge eline sağlık. Cansın.